Bilmek için Gençlerbirliği Adana Demirspor'la oynuyor ve ilk golü Kona'yla buluyor. Kona 4. dakikada 1-0 yaptı durumu. Tekrar seyrediyoruz. Pası iyi takip eden Kona golünü böyle kaydediyor. Karşılaşma boyunca ev sahibi takımdan üstün bir oyun sergileyen Gençlerbirliği Engin'in pasıyla Tarık'ı buluyor. Karşılaşmanın 13. dakikası ve skor 2-0 oluyor. Kaleci Mehmet'in altından izliyoruz. Tarık ikinci golü bu şekilde kaydetti. Ev sahibi takımın ara sıra gelişen atağında Gençlerbirliği kalecisi Hasan başarılı. Ve yine bir Gençlerbirliği atağı var. Karşılaşmada 32. dakika. Topla Rahim buluşuyor. Golü atıyor. Nefis vurdu Rahim. 3-0. 32. dakikada işte tekrar seyrediyoruz. Rahim'le gelen Gençler Birliği'nin 3. golünü. Ve karşılaşmanın 34. dakikası. 3. golden 2 dakika sonra Gençlerbirliği durmuyor. Gol üzerine gol atıyor değerli seyirciler. Kona yine götürüyor ve golü atıyor. 4-0. 34. dakikada Gençlerbirliği Adana Demirspor karşısında izlediğiniz gollerle 4-0 öne geçti ve ilk yarı bu skorla tamamlandı. İlk yarının son dakikalarında bir penaltı izliyorsunuz, seyrediyoruz. Ve Engin atışı kullanıyor, başarılı olamıyor, golü atamıyor Engin. 4-0'lık skor ve ikinci yarıdan görüntüler. Yine Gençlerbirliği atakları var. 52. dakika Tarık bir kez daha filelere gönderiyor topu. Kendisinin ikinci, Gençler Birliği'nin 5. golünü böyle kaydediyor Tarık. Ve 5 dakika sonra yine Tarık sahneye çıkıyor. İzliyoruz. İşte direklerden, kaleciden gelen topu Tarık bir kez daha filelere gönderdi ve 6-0 oldu skor. Tarık tam 3 gol kaydetti. Ve değerli seyirciler, Erhan kendi kalesine son dakikalarda atacak golü da karşılaşmanın 87. dakikasında gelişen Gençler Birliği'nin bu atağında görüyorsunuz ve karşılaşmanın skoru belli oluyor. Gençlerbirliği 7-0 kazanıyor. İşte 7. gol. Gençlerbirliği 7, Adana Demirspor 0.